Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan ve bugün sizlerle beraber GTA 5'te GTA 5 Online'da beraberiz. Şu anda gördüğünüz üzere askeri üssün yanındayım ve ne yapacağımı da tahmin etmişsinizdir arkadaşlar. Uçak kaçıracağım. Dur sen. Oha! Öküz! Çüş! Ayı! Alım malı! Öküz! Gebertti lan bize. Oha! <laughs> Yuh! Videoya girseydim. Şerefsiz. Leşimiz çıktı ya. Öldük bildiğin, geberdik. Sıçtı ağzımıza ya. İnsan yavaş gelir biraz lan. E5 mi lan bura? Dur lan. Vay, comment güzel. Dediğim gibi arkadaşlar GTA 5 Online, şu şeyi de kapat ya. GTA 5 Online'da jet çalacağız. Şimdi zaten ne yapacağımı anlamışsınızdır. Şuradan uçacağım. Comet Porsche'la yani şey yapmamıza gerek yok, fazla açılmamıza gerek yok. Zaten hızlı bir araba. Arkadaşlar benim 2 haftalık bir hesabım, yani yeni aldım biliyorsunuz. GTA 5 2 hafta bile olmadı hatta. 30 seviyeye geldim, bayağı bir kastım. Şu anda kaç binim? Adım da bu Hasan, H'si büyük ve CT'si büyük. 443 binim var. 725 bine Zentorno almayı planlıyorum. Bir tane evim var, iyi kötü. Hemen başlayayım öyle, beni ekleyebilirsiniz, beraber heistler yaparız, görevler yaparız, böyle eğleniriz, playlistler açarız. Yani ben açarım, beraber oynarız playlistleri ve güzel geçtik. Yani çok güzel şeyler de yaparız yani arkadaşlar açıkçası. Ne egzoz patlattım be. Girdik havaalanında askeriye, çabuk abi. Şu hangarlardan çalmayacağım şuradaki. Çünkü onlar şey, orada çok fazla aşırı polis var. Yani o Titan da var orada. Ve orada tank da var. Ve kimse de yok. Koş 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 koş. Tank geliyor, koş. Tank geliyor, koş. Hadi lan, ilk denemeden. İlk denemeden. İlk denemeden. İlk denemeden. İlk denemeden. İlk denemeden hadi. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Allah belanı versin. Sen de patladın, ben de. Sen de patladın, ben de. Niye yaptım bunu? Uçacaktım işte ya. Uçacaktım ya. Uçacaktım, uçacaktım. Neyse, birinci el olmadı. Dur lan burada. Beyaz Comet. Vay, önümüze kometler gelip duruyor yani. Porsche'lar şeydeki adı Comet yani. Arabadaki şey, oyundaki. Yani ne saçma şarkılar dinliyoruz. Buradan yine bu hızla uçarız ki biz. Bu araba hızlı araba. Ben diyorum, siz inanmıyorsunuz. Bakın uçtuk bile. Hiç zaman kaybı olmadan. Hadi Comet, hadi Comet. Güveniyorum sana. FPS'li Comet. Hadi koş. Hadi gülüm, hadi gülüm, hadi gülüm, yaparız. Zıpla Comet sen.
Şunları öldür de yani öldürdüm bilerek. Çünkü hani başımıza iş açmasın da abi bir saat şey yapacaksın da açacak. Beni fıtık edecek derken abi araba yok. Araba yok, araba yok. Hadi hadi ikinci denemede. İkinci denemede. Kim geldi lan? Biri geldi orada. Aha! Ha kalktık. Ha kalktık. Ha kalktık. Allah Allah, kitlenme sesi, kitlenme sesi, kitlenme sesi, kitlenme sesi, kitlenme sesi. Iskaladı, ıskaladı. Iskaladı. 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 Hadi abi. Kaçacağız, kaçacağız ve görev bitecek. Abi hadi, render video olayı da olmayacak bu videoda. Gözünü seveyim hadi. Hadi bitecek bu iş. Bitecek, bitecek. Hadi Allah'ım, lütfen Allah'ım. 4 yıldız nedir ya? Aa, orada helikopter var. Hadi lan. Yeter artık ya. İkinci denemede oldu be. Jet'i çaldık be. Kurtul artık. Kurtuldum. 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 Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere jet'i çaldık hemen, hiç video sıkıntısı da olmayacak. Kısacık bir video çıkardık. Neyse, sizleri seviyorum. Başka challenge'larda görüşmek üzere ve şöyle bir hareket yapayım hatta. Ve bye bye.